Özellikle Doğu Akdeniz'de son aylarda yaşanan gerilim, Türkiye'nin denizlerdeki gücünün ne denli önemli olduğunu da bir kez daha gözler önüne serdi. Türkiye'nin en büyük savaş gemisi gelecek yıl denize indirilecekken, 232 metre uzunluğa sahip dev gemiye eşlik edecek zırhlı araçlar da bir bir görücüye çıkıyor. Savunmadaki Türkler programının bu haftaki konuğu zırhlı amfibi hücum aracı ZAHA. Deniz piyadelerinin ihtiyaçları için geliştirilen zırhlı amfibi hücum aracı için ilk adım 2017 yılında atıldı. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın harekat konsepti ve görev ihtiyaçları göz önüne alınarak tasarlanan araca ilişkin tüm çalışmaları ise FNSS isimli savunma şirketi yürütüyor. ZAHA bir amfibi çıkarma operasyonu esnasında gemi ile sahil arasındaki mesafeyi en hızlı şekilde alma kabiliyetine sahip araç olarak ifade ediliyor. Araç olası bir deniz harekatında gemilerden denize indirilerek askerlerin karaya güvenli bir şekilde çıkarma yapmasını sağlıyor. ZAHA, personel taşıyıcı, komuta aracı ve kurtarma aracı olmak üzere 3 değişik konfigürasyona sahip bulunuyor. 8.3 metre uzunluğunda ve 3.3 metre genişliğindeki araç %60 dik eğimde tırmanma yapabilirken %40 yan eğimde ise tutunabiliyor. 2,5 metrelik dalgalarla baş edebilecek şekilde tasarlanan ve denizde kendini düzeltebilme kabiliyeti olan zırhlı araç denizde 7 knot, karadaysa 70 kilometre azami süratle yol alabilecek. Azami 300 kilometre menzile erişebilecek araç 12.7 mm makineli tüfek ve 40 mm bomba atarla donatılırken uzaktan kumandalı silah istasyonuna da sahip olacak. Zırhlı amfibi hücum aracı ZAHA ile 15 deniz mili mesafeden deniz piyadeleri karaya rahatlıkla intikal ettirilebilecek. ZAHA'lar zorlu hava koşullarında denizde alabora olması durumunda içerisinde bulunan mürettebata zarar vermeden ve ilave bir sistem kullanmadan kendini döndürme özelliğine de sahip. 90 santim yüksekliğindeki dik engelleri ve 2 metre uzunluğundaki hendekleri kolaylıkla geçebilen ZAHA, arazi şartlarında da oldukça iyi bir performans sergiliyor. Proje kapsamında Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na hücum personel, komuta ve kurtarma olmak üzere 27 zırhlı amfibi hücum aracı tedarik edilecek. Söz konusu hücum personel araçlarıyla bir savaş gemisinden 500'den fazla askerin karaya aktarımı da sağlanabilecek. Hali hazırda test faaliyetleri devam eden ZAHA ile Türkiye bu alanda da dünyada ikinci ülke oldu. 2022 yılı içerisinde Türk Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edilmesi planlanan ZAHA'nın dünyada tek bir muadili bulunuyor. ABD menşeili AAVP 7A1 isimli zırhlı amfibi aracı ZAHA ile iddialı bir rakibe sahip olacak. ZAHA'nın ABD'li muadiline göre araç içerisinde taşınabilecek personel sayısı, balistik ve mayın korumada yüksek seviye, karada ve suda sağlanacak performans kriterleri konularında üstün olması hedefleniyor. Tüm deniz testlerinin önümüzdeki yıl tamamlanması planlanan ZAHA'lar ilk etapta TCG Anadolu gemisinde kullanılacak. Türkiye'nin en büyük savaş gemisi olacak TCG Anadolu'nun ise gelecek yıl göreve başlaması planlanıyor. TCG Anadolu'nun ardından ZAHA ile denizlerdeki gücünü pekiştirecek olan Türk Deniz Kuvvetleri Yunan medyasında şimdiden korkuya yol açtı. Türkiye'nin ilk uçak gemisi TCG Anadolu'ya yerleştirmek üzere 27 ZAHA aracının sipariş edildiğini belirten Yunan medyası, ZAHA'ların denizde ve karada Türkiye'ye avantaj sağlayacağını ifade etti. Haberde aracın amfibi operasyonlar sırasında Türk donanmasına yardımcı olmak üzere tasarlandığına dikkat çekilirken, ZAHA'nın teknik özelliklerinden de bahsedilerek Türkiye'nin bu araçları Yunan sahillerine çıkarma yapmak için kullanacağı öne sürüldü. Çok sayıda ülkenin yakından takip ettiği ZAHA'ların deniz kuvvetlerinde kritik rol üstlenmesi beklenirken ihracat potansiyelinin de yüksek olacağı tahmin ediliyor.